Herkese alın. Biraz da sağ. Azaltabilirsin biraz. Şurası mı çekiyor? Çekimi yapacaklar.
Onu durdurun.
Etik haftası bizim için kamu gücünü kullanan insanların vatandaşla ilişkilerini ve kamunun kendi içerisindeki personel ilişkilerini, ast üst ilişkilerini düzenleme açısından etik haftası bir takım farkındalıklar yaratıyor. Bu açıdan önemli. Etik dediğimiz kavram da zaten kamu etiği dediğimiz kavram bunları içeriyor. Bu açıdan bir farkındalık yaratmak, hoş bir anı oluşturmak, ileride bu yapılmıştı deyip insanların hatırlamasını sağlamak ve gerekli dikkati çekmek için 68'ler Ormanı'nda sağ olsunlar bize tahsis edilen bu yerde fidan dikimi şeklinde bir faaliyetimiz oldu. Burada bir ağaç dikim faaliyeti yaparaktan etik haftası ileride hatırlanmak, gelip ziyaretler vesilesiyle, görenlerin hatırlaması, önemsemesi vesilesiyle bir etik farkındalığı yaratmak anlamında Büyükşehir Etik Komisyonu ve MESKİ Etik Komisyonu olarak buradayız. Arkadaşlarımız komisyon üyeleri.
Her yıl 25-31 Mayıs arası Etik Haftası olarak kutlanmakta. Biz de bu kapsamda farkındalık yaratmak adına bir hatıra ormanına ağaç dikme programı düzenledik ve bugün bu programa dahil olduk. Bu bizi çok mutlu eden bir program oldu.